Mesut'um gel bakalım. Mesut. Mesut, Mesut. Mesut konuşalım şu ayrılık işini. Ne oluyor oğlum?
Konuşalım bakalım ne faydası olacaksa.
Abi nasıl ne faydası olacaksa ya? Konuşacaksın, rahatlayacağız, içini dökeceksin. Ben Bilal abiyi de çağırdım. Olayı masaya yatıracağız.
Bilal abi mi? Ya Fikri ya, of.
Ne oldu abi? Konuşmuyor musunuz?
Ya yok öyle değil de yani.
Ya ne o zaman?
Oğlum bilmiyor musun sen? Bilal abi konuşurken çok elliyor lan.
Oğlum hiç fark etmedim.
Oğlum sen adamla takılmıyorsun, biz takılıyoruz sürekli. Herif temaslı oynayan stoper gibi hiç aman vermiyor ki.
Tutması var, çekmesi var, sıvazlaması var. O sabah fırında karşılaştık. Abi günaydın dedim, tak saçımla oynamaya başladı.
Allah Allah. Abi adamı çağırdım o kadar ya. Şimdi geri gönderilmez ki.
Yok. Tamam hallederiz bir şekilde ha. Değil mi Mesut?
Ya ne bileyim ben, beş yıllık ilişkim bitmiş ya. Bir de onu mu düşüneceğim? Ha geldi.
Abi bence abartıyorsunuz ya. Bilal abi o kadar da fazla ellemiyor bence.
Fikrim. Aslanım benim, gel bakayım buraya. Nasılsın oğlum? He? İyi misin?
İ- iyiyim abi sen?
Ne olsun, yuvarlanıp gidiyoruz işte. Fikrim, sen biraz kilo mu aldın sanki yanaklar, he?
Hı.
Bir şey olmuş.
Abi şimdi biz Mesut için buluştuk. Beni mi konuşalım?
Doğru söylüyorsun, doğru söylüyorsun. Mesut'um, aslanım benim. Gel bakayım buraya. Ne oldu oğlum, bir anlat hele.
Ya bir şey yok abi işte ya.
He?
Ayrıldık işte, uzun ilişki biliyorsun. Yıpranıyor.
Ama öyle şimdi ilk problemde de su koyuvermek olmaz ya. Bak etlerini sert sert olmuş. İbrahim'im, seni unuttum sanma.
Yok abi sa sanmadım.
Nasılsın oğlum, iyi misin? He? Ne diyeceğim? Ya arkadaşın için böyle bir organizasyon düzenlemen o kadar güzel bir şey ki. Harika bir insansın. Senin bu iyi kalbini, güzel düşüncelerini çok seviyorum. Ya ne diyeceğim? Ee, ben bir ellerimi yıkayayım. Dışarıdan geldim ya.
Ee, şu, şu, şurada abi, lavabo şu taraf.
Ne? Tamam, hemen gideyim. Mesut'um, yanındayız.
Hissettim abi, sağ ol. Ya madem bu kadar elleyeceksin bir yıka ellerini be adam.
Bak.
Her yerimiz temaslandı.
Bak, bak. Bak yine saçım tuttu bak. Bugün iki oldu bak.
Oğlum o pis ellerini kaşını düzeltti benim teyze gibi ya. Ödüm koptu.
Bakalım ayrılığı nasıl konuşacağız Bilal abiyle cebelleşirken.
Dur bakalım ya, bir çaresini buluruz. Şey yapmayın.
Tamam Fikri, sen böyle gel. Tamam mı? Biz üçümüz buraya oturalım. Ee, Bilal abi tekliği alalım. Böyle aramıza mesafe koymuş oluruz.
Hmm.
Nasıl? Ha?
Ha olabilir ya.
Ya bir şey diyeceğim oğlum, evde soda var mı lan?
Niye lan?
Soda verelim eline, dikkati dağılır.
Ha tamam. Evet böyle durmazsa soda moda bir şey veririz, onunla oyalanır. Tamam.
Babacığım direkt konuşalım ya.
Manyak mısın lan? Nasıl konuşacağız oğlum? Böyle bir şey nasıl söylenir? Abi sen bizi çok elliyorsun. İnsan bu kadar ellenmez. Beni evde karım bu kadar ellemiyor mu diyeceğiz.
Oğlum evde bir sorun mu var?
Konuşuruz şimdi. Bugün Mesut'la ilgilenelim. Konuşuruz tamam. Tamam. Tekliği onu oturtuyoruz. Bu şekilde hallediyoruz. Tamam mıyız?
Tamam abi, ben öyle geleyim o zaman.
Gel sen böyle gel.
Zaten burası tek ya. Oraya oturur mecburen. Tamam.
Fikrim, sen tekliğe geç, ben Mesut'un yanına oturayım.
Tamam abi.
Mesut'um, aslanım benim. Çözeceğiz bu işi, hiç merak etme, tamam mı koçum? Ya bu Merve Hanım senin gibi bir aslanı bir daha nereden bulacakmış acaba? Ben çok merak ediyorum. Çözeceğiz.
Çözdük ya vallahi ha. Hissediyorum ha, çözdük bence.
Sen hiç merak etme Mesut'um. Ben daha yeni başlıyorum, tamam mı? Hiç merak etme oğlum. Ee, anlat bakayım nasıl oldu bu iş?
Abi işte Merve'yle bir yıldır zaten kötüydük.
Hı?
Sürekli kavga, dövüş. Ya biliyorsunuz Merve İstanbul'da yaşamak istemiyor, taşınmak istiyor.
Ee,
E bizim sektör de burada abi.
e yani.
İstanbul'dayız yani. Geçen bana ne dedi biliyor musun?
Ne dedi oğlum?
Sen dedi uzaktan çalışamaz mısın? Bak şimdi.
Ne kadar bencilce. Bu ne demek ya? Sen bu kadının en kötü zamanlarında yanında olmadın mı oğlum? Sen bu kız yüksek lisans yaparken ona bakmadın mı? Ya kardeşini staja sokmadın mı sen? Senin gibi bir aslanı nereden bulacakmış ya bu kız?
Oğlum biz soda mı içsek?
Hemen hemen. Hemen.
Onu çok iyi düşündün Mesut'um, biliyor musun? Zaten sen böyle düşünceli bir çocuk olduğun için hep kaybediyorsun. Ama sana bir çift lafım var oğlum. Sana kız mı yok?
Sodalar nerede Fikri?
Bilal abi soda.
Sağ ol.
Al, hepsini al abi.
Sağ ol, sağ ol, sağ ol.
Abi.
İbrahim'im, sağ ol, sağ ol.
Tamam abi.
Ee, ne diyordum ya? He, e, Mesut, ne diyeceğim? Sana kız mı yok? Sen elini sallasan ellisi, çifte tellisi. Bizim ofiste bir kız var, ismi Aslı. Dedi ki, abi dedi, fotoğraf koymuşsun geçen. O koluna asıldığın adam kim dedi. Seni soruyor. Yapayım mı lan bunu sana? Yapayım mı lan? Ayarlayayım mı onu sana?
E bu daha kötü oldu.
Ne daha kötü oldu Mesut'um?
Abi bir şey yok. Ben gerildim ya. Biraz volta atacağım ben.
İbrahim'im, aslanım benim.
Bilal abi.
Gel bakayım buraya.
Abi yeni yastık aldım bak bak.
Aa, çok güzel.
Ee,
Yumuşacık. Kaliteli bir şeye benziyor. Ee, İbrahim'im.
abi ben bu kaseyi çok beğenmiyorum. Bunu, bunu sen al istersen ama bir incele şöyle. Doya doya bir bak incele bir.
Ya, bu sert ya, ben bunu sevmedim. Al şunu.
Ha.
Ya bırak şu ev eşyalarını artık. Bir şey anlatacağım sana İbrahim.
Peki. Gel buraya. Buraya gel. Aramız oturun nerede sen geç bakayım otur şuraya.
Fikrim.
Al abi.
Sağ ol canım. Aslanım benim, aslanım benim. Nasılsın? İyi misin?
Abi yeter ya.
Ne yeter oğlum?
Abi yani şimdi
Ne oldu? Soda ver, soda ver bari.
Ne oldu, sorun ne Fikrim?
ya abi Bilal abi sen bizi çok elliyorsun ya.
Abi ya.
Benim karım bu kadar ellemiyor karım.
Ne demek ya çok elliyorsun?
Abi hala fikrinin başını tutuyorsun.
Ha, tamam kalk. Allah Allah. Yani sizi çok ellediğimi nereden çıkardınız? Ben onu merak ediyorum.
Abi bugün bakar mısın? Üçüncü kez saçımı okşuyorsun ya. İnsan yakın arkadaşının saçını bu kadar okşamaz.
Kolunu okşayayım.
Hiçbir yerimi okşama abi. Niye okşuyorsun ya? Dümdüz duramıyor muyuz? Hiç temas kurmadan duramıyor muyuz? Bir de gel buraya. Gel bakayım buraya. Otur bakayım şuraya. Emir kipiyle konuşuyorsun. Çaresiz hissediyorum.
Allah Allah, bence biraz abartıyorsunuz çocuklar. Ben herkes kadar temas ediyorum ya.
Öyle mi?
He?
Abi madem konu açıldı konuşalım ya.
Konuşalım.
Abicim bir kere sen herkes kadar ellemiyorsun, tamam mı? Bu okey değil mi?
E yani.
Bir de abicim seninle sosyalleşince ben kendimi kirlenmiş hissediyorum. Eve gidip duş alıyorum ya. Bir de sahiplenici konuşuyorsun böyle. Mesudum, İbom falan diyorsun. Abi geriliyoruz ha.
Vay be. Vay. Vay ulan. İnsanın yıllardır dost bildiği, arkadaş sandığı, kardeşinden ileri koyduğu insanlar onun temasından rahatsız oluyormuş, öyle mi? Vay!
Bak.
Hayat çok acayip ya.
Bak üzülüp bozulunca da bacak okşuyormuş.
Oğlum bir de kategorilere mi ayırdınız?
Evet abi. Dedikodu yaparken, anı anlatırken kol aşağı çekiyorsun. Teselli ederken sırt sıvazlıyorsun, pat pat diyorsun. Överken de el tutuyorsun.
Evet, çember daralıyor, geriliyoruz.
Bu o kadar rahatsız edici bir şey mi ya gerçekten?
Evet abi.
Şöyle söyleyeyim ben abi. Az önce hayatımda ilk defa birisi benim kaşlarımı düzeltiyor ya.
Bu sen olmamalıydın yani, evet.
Gözünü seveyim abi ya.
Oğlum kanım kaynamıştır, düzeltmişimdir. Ne var yani bunda?
Öyle mi?
He?
E tamam. Biz de seni okşayalım o zaman. Bakalım hoşuna gidecek mi?
Gider oğlum, niye gitmesin? Komşu tabii, ne demek ya Mesut'um?
İyi, başlıyorum.
Hı.
Biz de işte abi Merve'yle çok kavga ediyorduk.
Hı.
Tamam mı? Bir yıldır zaten kötü gidiyordu abi her şey.
Evet, kavga ediyordum. Hı hı.
Tamam mı? Olmuyordu yani. En son dedik ki ayrılalım bari, ayrıldık.
Mesut'um zaten olmuyorsa ayrılacaksın yani, yapacak bir şey yok.
Ama abi ayrılınca da zaten mutlu olamıyorsun ki ya.
Mesut'um bak şunu unutma. Bak şunu unutma. Zaman her şeyin ilacı oğlum, biliyor musun?
Abi biz güreşiyoruz şu anda.
He?
Güreşiyoruz şu anda ya. Bu nasıl dertleşme? Allah'ını seversen.
Tamam lan. Tamam. Teşekkür ederim İbrahim. Mim. Siz daha Bilal abinizi tanımamışsınız. Ben nasıl kendimi kontrol edebiliyorum? Hepinize göstereceğim.
Nasıl?
Tamam, oturuyoruz. Normal normal konuşalım. Buyurun.
Ha, temas yok, dokun.
Yok. Aynen öyle. Temas olan yok. Anlat bakalım Mesut'um. Mesut, pardon. Eh, ne zaman ayrıldınız? Kızlı, kız, kızlı.
İki hafta oldu abi.
Ne diyorsun ya? Peki, bu arada hiç görüştünüz mü onunla?
Ya görüştük.
Hı?
Eşyaları almaya geldi ama çok soğuk soğuk davrandı.
Peki, bu seni üzdü mü Mesut'um?
Üzmez olur mu abi? Sonuçta uzun ilişki yani.
Abi iyi misin?
İyi. Yoksunluk krizine girdim biraz da. Mesut'um. Mesut'um. Mesut'um üzülme, gel lan buraya. Gel oğlum, ben senin üzülmene dayanamam Mesut'um.
Abi ne yapıyorsun bacağıma?
Dayanamıyorum ulan. Ben temas etmeden odaklanamıyorum. Demin ne konuşuldu hiçbir fikrim yok. Bir şeyler anlattınız, kafamda uğultu var sadece. Şu an istediğim tek şey seni teselli ederken böyle sırtına vurmak, sağ tavsiye verirken bacağını tutmak ve bir noktada İbrahim'in saçlarını okşamak.
Taktı benim saçıma taktı arkadaş.
Ya abicim sence sorun ne?
Ne bileyim lan, terapist miyim ben?
Şu an yanaklarına var ya böyle şak şak vurmak istiyorum. Elimde değil oğlum. Çocuklar, ben niye böyleyim ya? Ha? Zaten bu yaşa kadar o yüzden bekar kaldım değil mi? Herhalde.
Muhtemelen abi.
Abi buldum.
Ne buldun Fikrim?
Buldum. <laughs> Dur abi dur.
Gel, gel otur.
Abi iyi, iyi abi.
Oturman lazım Fikrim.
Buldum abi.
Ne buldun Fikrim?
Abi e, şöyle yapacağız.
Nasıl yapacağız?
Sen bir masaj salonunda başlayacaksın abi işe.
Evet.
Vallahi. Gireceksin, milleti cımcırtacaksın orada.
Peki işe yarar mı ki?
Abi yaramaz mı?
He?
Yaramaz mı? Sen daha iyi bilirsin. Şu an yarıyor mu abi?
Yani benim lisansım falan da yok. Nasıl olacak o iş?
Olur abi, olur. Çok iyisin sen.
Ne lisansı abi? Senin lisansa bir ihtiyaç yok. Lisansa ihtiyacın yok ki senin. Sen doğal yeteneksin. Allah vergisi masaj yeteneğin var senin. Abi benim teyzemin oğlunun masaj salonu var. Tamam oraya götüreyim ben seni. Konuşayım. Öne koyayım orada işe gir. Çalış abi orada. Masaj yap insan.
Evet abi.
Abi.
Bak hem sosyal hayatında da rahatlarsın.
Ha?
İbrahim'im. Allah senden razı olsun.
Bak. Minnet duyunca da kulak memesi seviyormuş. Yeni öğrendik bunu. E tamam. Ya gidelim mi o zaman?
E hadi.
Hadi Fikri. Hadi çıkalım gidelim. Hadi Bilal abi.
Bir dakika lan. Son bir kez elleyeyim lan sizi.
Dünyayı anlamak belki zor bir mesele ama hayat geçiyor şöyle böyle. Her şeyden uzaklaşıp gülmekse mesele. Katılarımıza ve de sen de söyle.